Kıymetli gençler hoş geldiniz. Biraz geç de olsa 27 nolu çekiliş için size vereceğim kitabı nihayet çekmeyi başardım. Geçen hafta normalde 26 nolu çekilişi tamamlayacaktık fakat bir aksilik oldu. Abi bayağı bir hastalandık. Ses mes gitti şu bu filan derken 3-5 gün geç kalınca maalesef biraz bu konuda geç kaldık. Bugün önümüzde ne var? TYT, ayt Geometri Zafer Yayınları Soru Bankası. Nasıl katılacağız? Abi bu kanala ve aşağıya açıklamaya bıraktığım küçük YouTube kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Bu videonun altına bir de güzel, makul, edep sınırları içinde bir yorum yazarsanız harika olur. Ve sadece bir adet yorum yazmanızı istiyorum. Yani birden fazla yazdığınız yorumları siliyorum zaten. Bilginiz olsun. Eğer işin suyunu çıkaran varsa bütün yorumlarını da silebiliyorum. Yani sadece bir yorum, fazla yorum kalabalığına gerek yok. Yani 10 tane yorum yazmanız sizin çekiliş şansınızı maalesef artırmayacak. Evet, Zafer Yayınları tatlı, hoş. Eskiden baya baya sükseli bir yayındı. Uzun bir aradan sonra tekrar kitap çıkarmaya başlamış. Video çözüm ve PDF çözüm var. Google Play'de ve App Store'da uygulaması mevcut. Abi işte bir takım kitapları var daha önceden çıkmış olan. Matematik serisi tamam. Türkçe, edebiyat ve paragrafta çıkmış. Şu şekilde ufaktan bir tanıtayım size isterseniz kitabı. Abi kitabın soruları güzel. Baskı yılı yazıyor mu? Ben göremedim. Esen Yayınları'nın yazarları burada bu arada. Buradan atamıza selam olsun. Kıymetini bilemedik belki ama abi bu aralar maalesef. Evet, şu şekilde mesela üçgenler başlıyor. En son konunun sonunda bir adet meraklısına testi var. Gene çokgenlerin, çember dairenin, analitik ve katı cisimlerin en sonunda birer adet öyle test bulunmakta. Şimdi testler nasıl ilerliyor? Şu şekilde. Yani klasik sorularla yeni nesil diyebileceğimiz soruların karma bir şekilde birbiri içinde harmanlanmış halini görüyorsunuz. Bu şekilde ilerliyor kitap. Boyutu güzel. Kağıt kalitesi de iyi. Yani üzerine güzel yazılır. Bu şekilde ilerledikten sonra mesela açıortay, kenarortay, meraklısına testini açmak istedim ama evet, test no 50. Test no 50 meraklısına testi. Aha da şöyle. Toplam 12 sorudan oluşuyor. Ardından çokgen, dörtgen. Bu da bu şekilde ilerliyor. Burada da gene benzer şekilde yeni nesil ve klasik sorular beraber harmanlanmış bir şekilde. Bu da böyle yürüyor. Abi tatlı tatlı ilerledikten sonra dikdörtgen kare diyeceğiz şimdi. Deltoidi sona bırakmış ve Burada 38 nolu test. Meraklısına dörtgen testi. Mesela şu soruyu gören adam ne yapsın yani? UFO gören masum köylüye döner. Ardından burada da 13 soru varmış. Sonra çember daire ikilisi geliyor. Onu da noktalıyor. Bakın burada da gene güzel bir harmanlanmış klasik ve yeni nesil sorular var. Burada da 23 adet test varmış. Yani 22, 23.sü meraklısına testi ki burada sadece 6 soru var. Ardından analitik, analitikte dönüşüm dahil çemberin analitiği de bulunmakta. Bu da bu şekilde ilerliyor. Noktanın, doğrunun analitiği, dönüşüm, çember analitiği. Ardından bir tane gelecek mi? Geldi. Meraklısına testi gene 6 sorudan oluşuyor. Son olarak katı cisimler. Katı cisimleri de burada bu şekilde devam ettirdikten sonra 16, evet 17 nolu testi de burada kaç soru var? 4. 17 nolu testi de gene meraklısına testi yapmış. Evet, bu hafta bu kitabı kısmetse 27 nolu çekilişte vereceğiz. İbrahim arkadaşın isteğiydi. Hocam bu hafta geometri kitabı verin dedi. Al sana İbrahim. İbrahim Topak. Bir de dedi ki 10. sınıflar için özel bir çekiliş yapar mısınız? Abi dedim seni mi kıracağım, seni kıracağıma diyor senin kafanı kırayım. Dolayısıyla bu hafta 2 adet çekiliş olacak. Biri bu, biri bu. Diğerini de az sonra çekeceğim. Onu da yine bununla beraber aynı anda kanalda göreceksiniz. Şimdiden hepinize bol şans, iyi çalışmalar, en güzel günler, en sağlıklı günler sizlerin olsun diyorum. Beğenip paylaşıp abone olursanız ellerinizden öper. Bu aralar çok çılgın salgın var. Kendinize dikkat edin, hasta olmamaya gayret edin. Yani beni bir 5 gündür fena yatırıyor. Sizi yatırmasın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.